Hoş geldiniz bacılarım. Nasılsınız? Ben de iyiyim. <laughs> Bu haftaki hafta sonunu okudunuz mu? Benden bahsediyor. Ne diyor? Okuma yazma bilmiyormuşum. Elime bir de okuma kitabı almışım. <laughs> İnşallah yakında altmış iki harfi söktüğüm zaman konuşacağım, okuyacağım. <laughs> Bir de bir haber daha var. Bülent Ersoy beni kanatları altına almış. Ben onu bir altıma alırsam. <laughs> Yatırdım yatırdım dam üstüne, yatırdım yatırdım dam üstüne, İrkildim düştüm can sesine, irkildim düştüm can sesine. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Ben sana kurban Hatice, muha muha can Hatice, muha muha can Hatice. Ayağına başmak yaraşır, başına yaşmak yaraşır. Ayağına başmak yaraşır, başına yaşmak yaraşır. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Havar havar can Hatice, gözleri ceylan Hatice. Ben sana kurban Hatice, muha muha can Hatice, muha muha can Hatice. Fethe.
<laughs> Aa, utanırım söyleyemem.
En çok neyimi?
<laughs> Hmm.
Saçlarımı değil mi? Ben de senin saçlarını seviyorum.
Bir cümle avratlar saçlarıma deli oluyorlar. Seviyorum saçlarımı. Onları deniz şampuanıyla yıkıyorum. Daha çok seviyorum. Siz de yıkayın. Ucuz ve bereketli şampuan. Saç ve çamaşır için birebir. Kim icat etti ulan bu şampuanı? Bir kere yıkadım, saçlarımın haline bak ya.